Beyaz bir şey söyleyeceğim. <laughs> evet. Abi kurduruyorsun ama ben Ayhan'la dövüşmem şimdi. Ayhan, gel bakalım bir Ayhan. <gülüyor> Geldim. <gülüyor> Ben hakem olacağım. Abi, ben ama bir dakika vurmak <gülüyor> yok. <gülüyor> yok tabii. Hayır. Yani, yok, hayır zaten... ben onun için gelmedim buraya. Gezereceğiz. Evet. Beyazcığım. biraz hareket. Hocam. Ee, çok hareketli. Mümkünse iplerden değil buradan uzak Hocam. dur. Hocam. <laughs> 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 buradan Eyvallah, uzak tamam. dur. Abi eldiveni. Bu yani. biraz küçük bir eldiven evet, sana. Evet. Takmış gibi düşün. Hocam şimdi ben yapıyorum sonra sen yapacaksın ama. Söyleyeyim yani bize tiyolarını bir göstereceksin. Evet Abi, hocam. Hoca burada. <laughs> <Hocam>. ya, <laughs> bu, ya bu, Allah bu ya, bu işe alet etmeyelim. Böyle, evet. <laughs> böyle boks müziği mi olur ya? Abi. Çok güzel ama. <laughs> Denri <Durmayın, gülüyor> evet, Gel. yeni lan lan Belden aşağı vurmak yok. O zaten yok öyle bir şey zaten yok. <laughs> Allah muhafaza. Evet. Ben temiz boks istiyorum. Hmm, tamam. Boks. Hadi bu şans. Hadi Hasan hadi <laughs> hadi. hadi. Ayrı, ayrıl, ayrıl, ayrıl. Baba bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Türk erkeği olarak biz boks ederken devamlı demek ki vücuttan var bu <laughs> devamlı insan kendinden şöyle savunursun ben devam aman aman <laughs> aman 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 ay hadi aman <laughs> <laughs> niye böyle bir... savunma savunma ne kadar <laughs> güzel sen tak onu aslında yani film için Çek. E, çok basit birkaç bir şey hani ilk başında bana neler öğrettiğini tamam. göstereyim. Tabii yani gerçekten e, yumruk yemiyorsun. Yani yüzüne yemiyorsun ama eldivenine yiyeceksin. Ha, eldiveni ve e, yediğinde kafanı ve vücudunu ona göre kullanınca efekt bindiğinde üzerine zaten gerçekten almış gibi duracak. Sonunu anlamadım. Yani Allah e, eldivenine yediğinde diyor. <laughs> o davulu çalacağım diye yedim programın yarısını yedim. <laughs> ya Abi. şuna verin bir davul dışarıda vursun. Vursun dursun ya, ya Allah Allah. Evet. Sonluk. Yani olur. prensip olarak eldivenin dışına vuruyoruz. O zaman yemiş gibi olur. Olur. Aynen. Ama bazen kafaya falan da gelebiliyor. Ama aynen. yani hiçbir tane kasıyor. <laughs> ben dikkat ediyorum. <laughs> <ona sana. Gülüyor> evet. evet. Şimdi önce dizlerimizi kırıyoruz. Böyle bir atın üzerinde oturur gibi dengedeyiz. Okey. Huh. <laughs> Biraz sarayda dolaşalım istersen. <laughs> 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 Böyle başlanıyor. Evet. <laughs> <Okay>. Süper. <laughs> Kesin gardını de. Şimdi her zaman yüzün kapalı. Yüzüm kapalı. Okay, yani bir, ama gözlerle. Kapan bakayım. Kapat. Ama insan merak ediyor. Ay, bir bakayım ya. <laughs> yani biraz aç ne olur. Aa göz. Dur, dur. Ölüm ver. Aa. aa. <gülüyor> <gülüyor> evet yüz kapalı. Evet. Bir tane mesela dışına. Evet. Dışına mesela. Vuruyorum. Şimdi kafanı geriye at. Ben vuruca bak seyirciler. Arkadaşlar bir süre sonra gerçekten yiyormuş gibi olur fark edecek. Biraz yakın tut yüzüne. Ama sana bir şey söyleyeyim. Eldiveni yakın tut yüzüne. Bana burada iş yaptırıyorsun. <gülüyor> <gülüyor> al, al öyle değil. Aa, Samur, Samur sen vur, sen vur dışına. Sen vur. Buraya vur. Vay. Gördün mü? Yani onu vücudunla yapacaksın. Tamam. <gülüyor> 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 bak şimdi... E, bir tane de mesela ko koreografi yapalım. Bir mic yapalım. atalım bir tane. Yapalım. Ne yapalım? Şu, yani Eğiliyorsun. Ha eğiliyorum. Mike atıyor. Şimdi ben atacağım gel böyle. Abi o kadar sevindim ki ben bir de onun zamanında Mike da atmıyordum. Valla <laughs> ya öyle güzel bir güne denk geldin ki ata valla ya. Ulan iyi ki geldiniz <laughs> ya. Yani. Çocuklar aranızdan başka Mike atmak isteyen var mı? <laughs> valla gözünü atalım abi Mike. <laughs> Şimdi direkt çıkarıyorum bir tane. Evet. Eğiliyorsun buraya kontra vuruyorsun. Bununla. Onunla değil diğeriyle. Onunla da olur. Ama diğeri daha güzel gözüküyor. Sen bana bırak orasını. <laughs> Gerçekten ya, vurma. Vurmam, vurma. Çünkü vurursan benim vurma alışkanlığım var kontrol olarak. <laughs> <laughs> Tüm televizyon tarihiyle iki komedyen birbirini dövdü olarak geçeriz. <laughs> <laughs> ağır çekim yapalım bak. Ağır çekim bak. Vandamlar falan var ya. Her şeyi ağır çekim yapıyor. Mesela Vandam bak. Mesela vur Vandama ağır çekim. Yani o <laughs> <onların> hayatı hayat <laughs> ağır çekim. Anladın mı? Bak. Mesela Mesela Onların mesela mic'ları bile ağır çekim. Şimdi bir tane direkt ağır çekim çıkar. Mesela arkadan devam et devam et o ağır çekime. Ar <laughs> arkadan gelen adama vur. <laughs> arkadan geliyorsun. <laughs> şey söyleyeceğim. Şey söyleyeceğim. <laughs> ya yeter ne yapıyoruz? Evet evet. Güzeldi. Güzeldi. Aa, teşekkür, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. <laughs> Oy. Ellerinize sağlık. Çocuklar ringi kaldıralım. Oh. Bitti mi ya? Of. Güzel eğlenti <laughs> var. <Ne> güzel <laughs> eğleniyorduk <laughs> ya. <Biraz gülüyor> rahatın, Abi ben sana bir şey ben. söyleyeyim. Bu... <laughs> yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu box box böyle ayakta duruyormuş falan gibi dalga gibi görünüyor ama ip atlaması da. Tabii canım. Bunun yani bayağı bir efor işi abi. Bunun itmanı var bunun her gün terlemesi var, koşması var. Genelde bunu bir daha yap. Abi yok insan ağa çekiminde yoruldum ya. <laughs> bunun da bunu 16 saat yaşadım ya her gün. Ciddi söylüyorum. Yani. Ya. Bir de ö, acayip e, bir Alman disiplini var <gülüyor> <Alman'da>. <gülüyor> Gerçi evet. zaten gurbette hep öyle bir şey görüyorsun yani bütün gençlerimizde öyle bir durum var. Eve geliyoruz, dinleniyoruz. Ayhan'da mı kaldın? Hayır, benim kaldığım yerde ha. Ayhan da bizim koçumuz olduğu için ha. birlikte beni train ettiği için sürekli birlikte kaldım. Ikimiz, i̇kimiz bitmişiz oğlum. <laughs> Ayhan taş gibi <laughs> oturuyor, ikimize bak. Ah, akşam akşam dinliğinden sonra <gülüyor> mesela <gülüyor> ya, yani. iki, iki dakika televizyon seyrediyoruz tekrar geliyor. Enerjim varsa biraz daha yapalım istersen. <laughs> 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 Oy, atanın gelişi. Bana vereceğiz. Sevgili Atan'ın boks öğrenince tabii ee, her yere öyle gider gelip oldu. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz. <laughs>